Büyük Partimizin kurucu genel başkanı, uzman klinik psikolog Sayın MikdatErtem hocamızı davet ediyorum. Buyurun Sayın Genel Başkanım.
Evet, selamünaleyküm. Değerli Genel Başkan Vekilimiz, değerli Genel Başkan Yardımcılarımız, değerli Yönetim Kurulu üyelerimiz, çok değerli aile, federasyon ve konfederasyon başkanları ve üyelerimiz, değerli misafirlerimiz, değerli hazirun. Hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum. Allah razı olsun, bu güzel günde Bursa'mızda bir aradayız. Allah nasip etti. Allah razı olsun, uzaktan yakından birçok insanı görüyorum. Rize'den, İstanbul'dan, Kocaeli'den, Konya'dan, Zonguldak'tan. E, dert için geldik, dertlendiğimiz için geldik. Dertli olduğumuz için buradayız. Onun için hepinizden Allah razı olsun diyorum. Almanya'dan, yurt dışı siyasetimizden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Sayın Sezgin Bey. Neden kurulunuz? Bu kadar siyasi parti var. Bu kadar söylem var, eylem var. Size ne gerek var? Değil mi? Mantık sorusu. Biz de diyoruz ki yani memlekette milli konuşan, milli konuşurken milli hareket eden, vatandaşına milli bir iradeyle seslenen, memleketi, milleti, geleceği milli düşünerek ve planlayarak yöneten bir yönetim vardı da biz onlara uymadık mı? Böyle bir eylem, böyle bir söylem içerisinde muhalefet vardı da biz onlara bölücülük mü yaptık, ihanet mi ettik? Yok. Siyasi bir uzman olmaya gerek yok değerli arkadaşlar. Siyaset bilimcisi olmaya gerek yok. Aklımız, mantığımız, zekamız, bugüne kadar yaşamış olduğumuz deneyim ve tecrübeler birçok soruyu sorarak cevaplamamıza yeterli arkadaşlar. Uzman olmaya gerek yok. Soruyorum ben size. Şu meclisin içerisinde bulunan sağ ya da sol, iktidar ve muhalefet bütün siyasi partilere bakınız. Bunların içerisinde mevcut küresel sistemin bize dayatmış olduğu uluslararası sözleşmelere çıkan kaç tane siyasi parti var? Mesela Avrupa Birliği'ne karşı çıkan kaç siyasi parti var?
İktidar dediğimiz M H P ve A K P birlikteliği yanında Büyük Birlik Partisi, dikkat edin. Hem milliyetçi hem muhafazakar partilerden bahsediyorum. Kendilerini öyle tanıtıyorlar değil mi? Ne diyor Sayın Reis Cumhur? E biz de milli görüşçüyüz diyor. Biz diyor hayatımızı diyor, yıllarımızı rahmetli Erbakan hocamızın dizinin dibinde onun öğretileriyle beraber geçtik, geçirdik diyor. Ne gerek var o zaman başka milli görüşçülere? Ne gerek var biz varken başkalarına şeklinde propaganda yapıyorlar değil mi değerli arkadaşlar? Peki soruyorum ben size, Avrupa Birliği'nden yana olan milliyetçi muhafazakar bu partilerin yanında Cumhuriyet Halk Partisi farklı bir şey mi söylüyor? Yok, o da Avrupa Birliği'nden yana diyor. Şimdi Avrupa Birliği'nden karşı, Avrupa Birliği'nden yana olmayınca, karşı durunca şöyle bir propaganda yaparak ayrıca bizi de suçluyorlar. Orada bir parantez koyayım, böyle devam edeyim. Sanki biz gericiymişiz, yobazmışız, gelişmeye karşıymışız, Avrupa Birliği'nin teknolojilere karşıymışız da o yüzden bu Avrupa Birliği'ne karşı çıkıyormuşuz. Dolayısıyla biz bunların söylemleriyle söylüyorum, bin dört yüz yıllık, bin dört yüz sene önceki kafayla seslenen gerici ve yobaz bir kafa olduğumuz için aslında bunları anlayamıyormuşuz. Vatandaşımızı, milletimizi ve devletimizi de bin dört yüz sene önceye getirecekmişiz gibi bir propaganda yaparak kendilerini de ilerici, teknoloji yanlısı, efendim kadın hakları, insan hakları, hayvan hakları gibi birçok değerin güya kendine göre savunucuları gibi kendini pazarlayarak ne yapıyorlar? Milletten oy istiyorlar. Bizleri de, yani gerçek milli görüşçüleri de gerici ve yobaz diye öteliyorlar, yaftalıyorlar, kendilerine göre kötülüyorlar. Değerli arkadaşlar, maalesef çok zamanımız olmadığı için çok detay bilgilere girmeyeceğim. Başlıklarla bazı örnekleri vererek bu yalancıların, bu talancıların, bu iki yüzlerin gerçek yüzlerinin aslında ne olduğunu hep beraber burada birkaç cümle ifade edeceğim. Avrupa Birliği dedikleri değerler sadece ve sadece teknoloji üretmiyor. Sadece ve sadece üretim yapmıyor. Sadece ve sadece sosyal haklar üretmiyor. Elbette ki bunlara biz de tarafız. Avrupa Birliği dediği değerler, dikkat edin, İslam'ın karşısında, Müslümanların karşısında, özellikle manevi, etik ve ahlaki değerlerin karşısında olan değerleri temsil ettiği için biz onlara karşıyız. Yoksa onların üretimine, onların teknolojisine karşı olmamız mümkün mü? Diyoruz ki kardeşim bu elbise bize uymaz.
İnsan hakları demiyorlar, değil mi? Kadın hakları diyorlar. Kadın haklarından yana, feminizmden yana, cinsel özgürlükten yana bir takım söylemler ve eylemler yaparak ne yapıyorlar? Toplumu, bütün insanlığı zehirlemek için, parçalamak için, bölmek için bir takım projeler yapıyorlar ve uyguluyorlar ve bütün dünyaya bunları bir şekilde zoraki kredilendirme sistemleriyle beraber Dünya Bankası onların, I M F onların biliyorsunuz. Zoraki dayatıyorlar ve bunları da hak olarak güya anlamamızı istiyorlar. Değerli arkadaşlar, aramızda aile konfederasyonları var. Bunları dikkat edin, İstanbul Sözleşmesi gibi bir garabetle beraber bütün dünyaya dayattılar. Bütün ülkelere imzalattılar ve aradan beş on sene geçtikten sonra gördük ki bunların güya çağdaşlık, ilericilik veya hak, hukuk dedikleri şeylerden sonra, uygulanan bu yöntemlerden sonra bütün ülkelerde ki Türkiye başta olmak üzere boşanmalar patladı. E nasıl bir değermiş bu? Aile bir arada tutmuyor. Kadın ve erkek birbirine düşman oldu. Karı koca birbirine düşman olunca çatışmalar başladı. Çocuklar bunlardan ciddi manada etkilendi değil mi? Sağlıklı bir aile içerisinde değil, barışçıl bir aile içerisinde değil, çatışan bir aile. E çoluk, çoluk çocuk nasıl gelişecek bu ortamda? Gelişim açısından ciddi travmatik ki ben bir Hristiyan olarak söylüyorum, toplumlar doğdu. Dikkat edin, on bir sene boyunca uyguladıkları İstanbul Sözleşmesi garabetini dünyada kırk devlet, kırk küsur devleti imzalattılar. Türkiye'de de uyguladılar. Bizim milliyetçi ve muhafazakar dediğin arkadaşlar, kendini muhafazakar dedikleri halde bu İstanbul Sözleşmesi içerisinde bulunan L G B T faaliyetleri özgürlük faaliyetleridir. Bunlara karışılmaz. Bunların dernekleri derhal açtırın talimatını yerine getirdiler. yirmi iki tane L G B T derneği Türkiye'de A K P ve M H P eliyle beraber legalleştirip dernekleştirdiler. Senin benim çocuğumu cinsel özgürlük adı altında, cinsellik adı altında zehirlediler ve maalesef bugün perişan bir hale getirdiler. Yetmedi. Karı kocayı birbirine çatıştırarak evden uzaklaştırmak gibi bir takım faaliyetleri devreye soktular. İki buçuk milyon insanın evden uzaklaştırılmasına sebep oldular. Yetmedi. Milyonlarca nafaka mağduru oluşturdular. Yetmedi. Velayet mevzuatlarıyla ilgili, çocuk hacizi meseleleriyle ilgili karı kocayı birbirine düşman etmekle kalmadılar. Akrabaları da birbirlerine çatıştırdılar. Düşman ettiler. Bak, rahmetli Erbakan Hoca ne diyordu? Siyonist taktikleri içerisinde böl, parçala, yut bunların özel taktiğidir.
Devlet değil, dikkat edin, aileye özellikle saldırdılar. Ailelerimize, dünyada bütün aileler ama Türkiye'deki ailelerimize özellikle bu kanunla beraber saldırdılar. Avrupa Birliği, Avrupa Birliği sevdasıyla entegrasyona girmek için Avrupa Birliği diyor ki benim içime girmek istiyorsan, benimle olmak istiyorsan benim sana verdiğim şu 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 şartları yerine getireceksin. Bir tanesi neydi? Gümrük Birliği değil mi? Yıllardır Gümrük Birliği'nde bizim aleyhimizde olan bir ithalat ve ihracat rejimiyle beraber memleketi soydurdular. Yıllar sonra İstanbul Sözleşmesi gibi bir garabeti veriyor Avrupa Birliği. Bana e, dahil olmak istiyorsan sosyal politikalarımızda da mutlaka bize uyacaksın. Bunu meclisten geçireceksin ve ailene ve hukukuna uygulayacaksın dediler ve uydurdular.